Şöyle etrafı göstereyim. Burası yeni açacağım kafe. Bak abi bunlar burada molozlar var. Bunları kırıyorum. Şunları görüyor musunuz? Böyle ben bunların zaten şöyle diyeyim. Bu böyle ilerlerden geliyordu. Kırdım birçoğunu. Sadece küçük bir kısmı kaldı. Öyle bir canlı yayın açayım dedim. Hem de canlı yayın aç, yani hatıra olarak kalsın bu video burada. İleride bir gün izleriz lan ne çalışmışız be falan kafemizde. Dur şöyle bir hazırlığımı yapayım. Telefonu koyayım. Çalışmaya başlayalım. Bakayım gözüküyor mu? Gözükmüyor ki. Bunu ters mi yapsak? Bakalım ters yapalım. Hoş geldin Adnan abi. Bak abi buraya kafe açacağım. Onun için çalışmalar yapıyorum. Şu yerleri falan kırıyorum. Öyle hatıra kalsın diye de bir canlı yayın açtım. Dur şu kamerayı ayarlayalım hemen. Biz çalışmaya başlayalım. Bakalım. Gözükür herhalde ya. Neyse eldivenimizi giyelim. Yardıralım abi. Makineyi teslim etmem lazım. Bakayım bir iki saatlik işim var. Burada hinti diyorlar bu alete. Hinti ile şu yeri temizliyorum işte ya. Şu yerde betonlar var. Temizlemem lazım. Yoksa abi olmuyor. Buralar pis görüntü oluşacak. Temizlenmiş görüntüsünü de koyarız YouTube'a ya. Oh. Şöyle kamerayı aşağı alalım daha iyi gözüksün ya. Bakalım, heh. Buradan daha fena gözüküyor buralar.
Abi bir bitmedi ya. Sabah sekizden beri buradayım. Böyle çalışıyorum. sekizden beri tesisat döşedim, onu yaptım, bunu yaptık. Burası var ya beni mahvetti ya. Bu şu tekerlekli araba var ya, on tane araba böyle burada şey götürdüm yani. Belki yirmi araba. yirmi yoktur da on on beş tane var işte. Of. Bak makine de ısınıyor. Makine öyle çalışıyor. Abi bu telefonun burası niye beyaz gösteriyor lan? Telefona sıkıntı mı oldu acaba? Allah Allah. Oğlum ne oldu lan bu telefona? Bu sağ üst garip gösteriyor. Dur bakalım. Yayını kapatmam lazım. Buna kontrol etmem lazım. Bu önemli bir şey.